E, bebeğimle şimdi Shinkansen hızlı treniyle e, Tokyo'dan Osaka'ya geçeceğiz. E, neydi? üç yüz on üç kilometreye mi çıkıyordu?
Evet, üç yüz on üç kilometreye çıkıyor en hızlı tren buradaki.
Normalde dört yüz yirmi beş kilometreye kadar kapasitesi olup e, üç yüz on üç fix demişler.
Üçe kadar izin veriliyor yani.
Aynen, izin verilen hız aralığı bu.
Hı hı.
Bakalım deneyeceğiz. Yani karada biraz uçmak gibi olacak.
Çok heyecanlıyız.
E, daha doğrusu bir yarış arabasıyla gidiyormuş gibi.
Evet.
Yaklaşık bir beş yüz elli kilometre falan yolumuz var. Bakalım.
Görüntü de uçak gibi zaten.
Aynen, şu arkamızda bir tanesi var mesela. Bizim bineceğimiz de şu.
İçeride sigara içme alanları da varmış.
Ki benim için <laughs> benim için sigara içme alanı efsane oldu.
Muhtemelen aşkım en çok buna seviniyor. <laughs>
O zaman öpücük ve yumucuk.
O zaman
Evet bebişkomla şimdi e, Tokyo'dan Osaka'ya e, Shinkansen'le gidiyoruz. Hızlı trenle.
sen
Shinkansen'le, özür dilerim. E, tren hızlı olduğu için ben de böyle şey yapamıyorum. Şöyle toparlayayım.
telaffuz hemen ağzından kaçıveriyorsun.
Mesela videonun başlangıcında biz Tokyo'daydık. Şu an Osaka'dayız. O kadar hızlı. Yani Osaka'ları burada yapmayacaktım ama
Allah'ım iki saat gideceğiz bakalım o iki saat içinde. <laughs> Ne şakalar göreceğiz.
bir yandan da Tokyo manzarası. Çok yavaş gidiyormuş gibi ama
Evet.
aslında şu anda sanırım iki yüz elli kilometre falan hızda.
üç yüz on üçe çıkıyor dediler ama öyle bir rivayet var ama evet, evet çıkmıyorsa.
Çıkmıyorsa şikayet ederiz. Sonuçta biz Türk'üz yani. Hani
Aynen. Hayır, bunun ölçümünü nasıl yapacağız onu bilmiyoruz ama
şey var ya hani o telefonlarda hız programları var ya.
var mı sende o problem?
Bende yok ama <laughs> olan insanlar varmış. Duyduk. Sevdik de onları. Saygıda duyduk.
Tek tek herkese soracağız mı sende o var mı? <laughs>
E şu elden ele hocam şunu.
Mehmet abi de kesin vardır.
<laughs> Mehmet abi de kesin vardır ha. <laughs>
<laughs> Ona bir soralım bence.
O halde öpücük ve yumucuk. Öpücük. Yumucuk. Evet, Tokyo Osaka arası hızlı tren yolculuğu devam ediyor. Ee, Japonya çok ilginç bir ülke. Hiçbir şekilde e, sokakta bile belli başlı alanlar dışında sigara içemiyorsunuz. Ama hızlı trende şöyle bir ayrıcalık yapmışlar. Ee, bu alanda sigara içilebiliyor.
Bu ben ve yolculuk için çok heyecanlı bir gelişme. Yani o kadar sorun yaşadım ki bununla alakalı anlatamam. Yani sigarasız zaten duramıyorum. Hani burada inanılmaz derecede azalttım. Ama en azından yol boyunca iki saat, hatta iki buçuk saate kadar yolculuk sürecek. Burada keyifli keyifli sigaramı içe içe yoluma devam edebileceğim.
自由席は前よりいち号車からさん号車です。
Ee, gördüğüm ülkeler arasında gerçekten en güzel deneyimlerden biri oldu diyebilirim. Hatta ilk üç deneyimden biridir Japonya.